Öncelikle şeyden başlamak istiyorum. Yani Bulutistan kimdir? Biz ne yapıyoruz? Kısaca bunu özetlemek istiyorum. Biz iki tane şirketiz. Bulutistan ve Bulut Broker. Bulut Broker bir multi-cloud management şirketi, bir çoklu bulut yöneticisi, farklı bulut ortamlarını yöneten bir şirketimiz. Bulutistan ise bir cloud vendor. Hem Türkiye'de hem yurt dışında 9 farklı lokasyonda cloud node'ları olan ve bu lokasyonlardaki altyapıları üzerinden cloud servisleri veren bir cloud vendor. Bizim yolculuğumuz aslında bundan 6 yıl önce başladı. Ancak bu 6 yıllık yolculuk hakikaten epeyce zor ama çok keyifle geçti. Geçen yıl Deloitte tarafından son 4 yılda en hızlı büyüyen teknoloji şirketi olduk. Aynı program EMEA'da yapıldı. Yani Kuzey Afrika, Europe ve Dubai'nin de içinde olduğu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğu coğrafyada ilk 20'ye girdik. Bu da çok önemli bir başarıydı. Yine IBM tarafından Worldwide yapılan Think etkinliğinde Beacon ödülüne layık görüldük. Dijital dönüşüme inovasyon kazan şirket ödülünü aldık. Bu ödüllerin üst üste gelmesi özellikle bu pandemi sürecinde bizim pandemiyi çok kolay geçirmemize ve pandemi döneminde dahil olmak üzere şirketin neredeyse 3 katından fazla büyütmemize neden oldu. Ve son olarak da Aralık ayında Ak Portföy şirketimizin %25'ine hissedar oldu. Tabii ki bu finansal büyüklükle beraber, bu enerjiyle beraber 2021 bizim için çok keyifli ve eğlenceli başladı. Tabii biz buradan aldığımız güçle tamamen açık kaynak kodlu teknolojilere, bulut teknolojilerinin altyapılarına yatırım yapmaya devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Bu ekranda gördüğünüz database'ler, container ve Kubernetes teknolojileri, hep sizin de bu toplantılarda da konuştuğunuz açık kaynak kodlu yazılımlarla ilgili olarak kendi içimizde bir DevOps ve bir yazılım ekibi kurduk. Ve burada hem çok alanında uzman arkadaşlarımız burada çalışıyorlarken bir taraftan da aslında burası bir akademi gibi oldu ve arkadan gelen yeni nesil ve gençleri de bu alanda yetiştirmeye başladık burada. Ve burada ciddi bir know-how birikti ve burada bu teknolojilerle ilgili Sektöre, kurumsal müşterilere ve bulut teknolojilerine ciddi anlamda ürün ve servisleri sahaya ve piyasaya sürmeye başladık. Tabii bugün konuşacağımız konu database servisleri. <clears throat> Database servisleri konusuna geldiğimizde konuya şöyle başlasak belki daha doğru olur. Ya uygulama geliştirme alanındaki en yeni trendler arasında seçim yapmamız gerekseydi ilk üçte öncelikle DevOps, sonra hizmet olarak database hizmetleri ve hibrit bulutu seçerdik diye düşünüyorum ben de bu alanda. Bulutistan olarak şirket genelinde DevOps, bulut teknolojilerini geliştirmek üzere yoğun bir çaba gösteriyoruz. Yönetilen veri tabanı hizmetlerimizi bulut altyapımız, servislerimizi ve hizmetlerimizi başarıyla uyguladık. Ayrıca doğru iş yükünün doğru zamanda ve doğru yerde bulunması üzerine kurulu hibrit bulut stratejimizi yıllardır ısrarla takip ediyoruz. Veri tabanları yazılım ya da uygulama dünyasının en kritik ve karmaşık bileşenlerinden birini oluşturuyor. Geleneksel manuel veri tabanlarında yetkilendirme, yapılandırma ve yönetim süreçleri haftalar hatta aylar alırken tutarsızlık, kalite ve kaynak kullanımı ile ilgili de sorunlar yaratabiliyor. Bulutistan yönetilen veri tabanı hizmetlerini veri tabanında kurulum, konfigürasyon ve bakım süreçlerini otomatikleştirmek ve basitleştirmek amacıyla kullanılması, yazılım geliştirme yaşam döngüsünün hızlandırılması bakımından da çok önemli bir adım. Biz de buraya ciddi miktarda yatırım yapıyoruz. Burada tabii şunu da söylemek lazım. Bulutistan'ın yönetilen veri tabanının sağlayacağı hız, çeviklik, ölçeklenebilirlik ve maliyet verimliliği avantajlarının bilinciyle biz 2018 yılında bu yolculuğumuza başladık. Tabii o zamanlarda daha özel bulut çözümlerini geliştirmeye odaklanmıştık. Nitekim özel bulut hala birçok uygulamada ve veri tabanı için hala mantıklı bir seçim gibi duruyor. Ancak bununla birlikte bu çözümleri geliştirmeye devam ettiğimiz bu süreçte yönetilen veri tabanı hizmetlerimiz ile beraber biraz daha hibrit bulutu da entegre etmeye başardık ve bu konuda da hizmetler vermeye başladık. Burada tabii şunu da bir Tekrar değinmekte fayda var. Yani neden database ve DevOps birbirinden ayrı düşünülemez konusu. Şimdi DevOps'un amacı burada çok önemli. DevOps'un amacı verimliliği arttırmak ve ürünlerin ya da hizmetlerin ya da servislerin pazara sürülme hızını kısaltmak ve uygulama geliştirme süreçlerini hızlandırmak. Yani temel amacı bu şekilde koyacak olursak burada bunu kolaylaştıracak olan argüman, bunu kolaylaştıracak olan şey aslında bu hizmetleri hayata geçirirken en çok kullanılan bileşenler nedir diye baktığımızda tabii ki database'ler geliyor karşımıza. Burada database'lerin çok daha hızlı deploy edilebiliyor olması, yönetilebiliyor olması özellikle DevOps adminleri açısından, DevOps dünyası açısından da müthiş bir kolaylık haline geliyor. Biz Bulutistan'da geliştirdiğimiz bu veri tabanı çözümleri özellikle geliştiricilerin operasyonel süreçlerini kolaylaştırmakta, ayrıca geliştiricilerin altyapı için endişelenmeden yeni veri tabanlarını hızla devreye almalarına olanak tanıyor. Yani geleneksel dünyada, geleneksel veri tabanı dünyasında haftaları belki birkaç haftayı bulan ya da ayları bulan kurulumlar bizim dünyamızda birkaç dakikada, 5 dakikada, 10 dakika gibi bir süreçte çok hızlı bir şekilde veri tabanlarını devreye alıyoruz. Bu da haliyle DevOps dünyasının işini çok da kolaylaştırıyor. Tabii burada nasıl kolaylıklar sağlıyoruz? Bir kere DevOps'lar isterlerse bunu bir web servisle, isterlerse bir API ile yahut bizim onlara sağlayacağımız bir web portal aracılığıyla da bu ortamların tamamını yönetebiliyorlar. Bulutistan database ortamları tamamen yönetilebilir, %100 yönetilebilir ortamlar. Bu biraz önce saydığım, isterseniz bizim de size sunabileceğimiz bir arayüzde yönetebildiğimiz gibi bu API ya da web servislerle yönetebiliyorsunuz. Peki neler yapılabiliyor burada? Database seviyesinde yapacağınız tüm kurulumlar, kurulumlarla beraber konfigürasyonlar, değişiklikler, kullanıcı yönetimi, yetki yönetimleri, backup alma, backup'tan dönme, backup alma, backup'tan dönme, ihtiyaç durumunda performansı arttırma, düşürme, kaynakları yükseltme, azaltma gibi birçok operasyonel işi tamamını neredeyse bu portal üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada tabii şunu söylemek lazım. DevOps'un bu CDI, CD konsepti doğru oluşturduğunda yeni teknolojilerin eklenmesi hızlı ve kolay olabilmekte. Bu kapsamda Bulutistan'ın yönetilen veri tabanı hizmetleri bu bakış açısıyla tam uyumlu ve bu metodolojiyi desteklemekte aynı zamanda.
Bulut yönetilen veri tabanı hizmeti nedir diye bir özetle bunu da bir açacak olursam, tamamen bulut için tasarlanmış, akıllı, ölçeklenebilir bir veri tabanı hizmeti bu. Her zaman güncelliğini koruyan, Bulutistan'ın altyapısı ve yetkinlikleriyle güçlendirilmiş, performansı ve dayanıklılığı iyileştirilmiş, kaynakları talebe göre otomatik olarak ölçeklendirilebilen, sunucusuz ve hiper bütünleşik sistemler üzerinde çalışan bir hizmet. Ya dolayısıyla bu hizmet talep edildiği durumda Bulutistan'ın sizler daha doğrusu database'in depolama alanı, boyutu, kaynak yönetimi hakkında endişelenmeden rahatça ve yeni uygulamalar oluşturmaya odaklanabilir. Yani DevOps'cular artık database dünyasındaki herhangi bir konuyu kafalarından soru işareti olarak kaldırabilirler. Peki temel özelliklerimiz neler? Birincisi tamamen servis modelimiz tamamen bulut tabanlı. Özel bulutu da hibrit bulutu da destekliyor bu arada. Tam yönetilir ve her zaman veri tabanlarının en son sürümü kullanılıyor. Fiziksel donanım ya da IaaS hizmeti almanıza gerek olmadan veri tabanı açık kaynak kodlu database'leri destekliyoruz. İşte bu ekranda gördüğünüz MySQL, PostgreSQL, MongoDB ve Elasticsearch gibi veri tabanlarını as a service hem PaaS hem de SaaS hizmeti olarak sunabiliyoruz. Biraz önce söylediğim üzere en güçlü olduğumuz yerlerden bir tanesi de isterseniz API ile isterseniz web serviste kullanabildiğiniz gibi bir portal aracılığıyla da bunu yönetebiliyorsunuz. Yetkinliklerimize gelince de hani çok fazla vaktim kalmadı diye düşünerek burayı da hızlı geçiyorum izninizle. Yetkinliklerimize bakınca da yedekleme, izleme, yönetim, geri yükleme, operasyon ve ölçeklendirme anlamında tüm bu database'leri support ediyoruz ve destekliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mail adresim burada yazılı. Bana da her zaman ulaşabilirsiniz. Mutlu Ataç ismiyle LinkedIn'de aradığınız zaman da ulaşabilirsiniz. Database anlamında ya da farklı bulut teknoloji anlamında elimizden sektöre özellikle de DevOps dünyasına elimizden gelen desteği vereceğimizden de kimsenin kuşkusu olmasın. Teşekkürler.
Abi biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bayağı geniş bir yelpazede ürün gamını da görmüş olduk.
Neler neler yapıyormuşsunuz dedik. Peki şey soralım, yeni başlayan girişimciler veya destekleriniz var mı yeni başlayan girişimciler özelinde? Ya da sadece enterprise mi hedefliyorsunuz? Burada şeyi biz netleştirelim en azından.
Bunu şöyle ifade edeyim izninizle. Çok güzel sordunuz. Çok da teşekkür ederim. Bunu da bana ifade etme fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Biz şimdi şunu söylemek lazım. Bulutistan sadece Bulutistan değil. Bunu ifade edeyim. Biz %100 Türk sermayesi olan bir şirketiz. Ve gönlümüz bu topraklarla beraber. Türkiye'den çıkıp yurt dışında cloud servisleri veren nadir şirketlerden bir tanesiyiz. Dünyanın 52 ülkesinden bizim hizmetlerimize bağlanılıyor. Bunları nasıl başardık? Bunları bu ülkeden aldığımız kaynaklarla başardık. Ben kişisel olarak da 25 yıldan fazla, şirketimizin hissedarları da bir o kadar ondan daha fazladır. Bu ülkede yaşayan insanlar. Dolayısıyla biz bütün enerjimizi bu ülkeden aldık ve bu ülkeyi seviyoruz. Dolayısıyla biz Bulutistan Akademi konseptini yaratırken özellikle bu DevOps ve yazılım tarafında bu bakış açısıyla yola çıktık. Yeni arkadaşlarımız çok fazla aramızda yeni arkadaşımız var ve devamlı olarak eğitim programlarının içerisindeler ve yoğruluyorlar. Ve devamlı yeni yeni şeyleri öğreniyorlar. Sadece öğrenmekle de kalmıyorlar. Onları geliştiriyorlar. Kendileri de katkı sağlıyorlar. Dolayısıyla buradan sizin sorunuza bağlayayım konuyu. Özellikle yeni startuplar veya freelancerlar bizlere geldiği takdirde biz onları zaten destekliyoruz. Ve özellikle beraber proje yapmak ve onları ürün ve servislerini daha hızlı hayata geçirmeleriyle ilgili bir destek programımız da var. Halihazırda bir destek programımız da var. O destek programlarından yararlanabilirler. Aynı zamanda bizimle beraber de bir development sürecine de girebilirler. Bir ürün geliştirme sürecine de girebilirler. Hem altyapı anlamında destek oluyor. Kendi içimizdeki ekiplerimizin know-how'ını aktarıyoruz. Hem pazarlama ve marketing anlamında destek oluyoruz. Hem de onları yani önlerindeki iş hayatına da hazırlamak anlamında elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Buradan da benim mesajım olsun. Bu tarzda bir ihtiyacı olan olursa memnuniyetle bana da direkt ulaşabilirler.
Süper. Ağzınıza sağlık, tecrübelerinize sağlık diyelim. Mutlu Ataç'a nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. LinkedIn'den ya da networking alanından da ulaşabilirsiniz diyerek ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.